11. sorumuz, bir metnimiz var. Metnimizi videoyu durdurup okuyalım. Bize ne soruluyor? Bu metinden aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Uçak kalkıştan hemen sonra kuş sürüsüne çarpmıştır. Bakalım var mı? Bakın kalkışından hemen sonra kuş sürüsüne girdi. Demek ki bu çıkarılabilir. Sürüye çarpmak bir motorun arızalanmasına sebep olmuştur. Bakalım. A320'nin iki motorunun da durmasına neden oldu. Bakın iki motorun da durmasına neden olmuş. O halde bir motor değil. Cevabım bu. Bu çıkarılamaz. C şıkkına bakıyorum. Kaptan uçağın nehre iniş yapmasını sağlamıştır. Bakalım var mı? Hudson nehrine mükemmel planlamayla başarılı bir iniş yaptı. Bakın var. O halde cevabım bu da değil. Çünkü bu çıkarılabilir. Yolcular ve ekipten can kaybı olmadan kaza atlatılmıştır. Bakalım var mı? Yolcuların ve ekibin hayatını kurtardı. Bu da çıkarılabilir metinden. Cevabım hangisi oldu? B şıkkı. 12. sorumuz. Buna göre bu metinde numaralanmış sözcüklerden hangileri sıfat fiildir? Kalkışından. Bakın kelimeyi kök ve ekine ayıralım. Kelimenin kökü ne? Kalkmak, fiil kök. Sonra ne var? Iş eki. Bakın belki sizin mayışmak diye formüle ettiğiniz o ek. Iş burada isim fiil ekidir. O halde bu sıfat fiil değil. Zaten bakın dan eki gelmiş, bir hal eki. Hal eki neye gelir? İsme gelir. O halde bu sıfat değil. Devam edelim. Durmasına. Bakın kelimenin kökü dur, eylem. Durum. Sonra ne var? Durma. Durmasına. Yine bak şu sondaki a hal ekidir. Hal eki de neye gelir? İsme gelir. Durmak, fiil kök, ma, fiilden isim, yapım eki. Zaten sıfat fiil olsaydı ne olacaktı? Kendisinden sonra gelen ismi niteleyecekti. Bakın burada kendisinden sonra gelen bir ismi nitelememiş. Bulunan kelimesine bakalım. Kelimenin kökü ne? Bul. Sonra ne var? Bulmaktan bulunmak, fiilden fiil yapım eki. Daha sonra ne var? An eki. Sizin belki o anası mezar dikecekmiş diye ezberlediğiniz eklerden biri. Bakın buradaki an eki fiile gelir, şu fiile gelir ve fiilin kendisinden sonra gelen bir ismi nitelemesini sağlar. İçinde 155 yolcu ve mürettebat bulunan 78 ton ağırlığındaki uçak. Bakın uçak isim. Soralım hangi uçak? Hangi uçak? İçinde 155 yolcu ve mürettebat bulunan uçak. Bakın an eki ne yapmıştır? Fiile gelerek onun kendisinden sonra gelen bir ismi nitelemesini sağlamıştır. Bulunan ne olacaktır haliyle? Mesela bulunan eşya, bulunan not, bulunan kişi diyebilirsiniz değil mi? Kendisinden sonra bir isim gelebilir. Yaptığı kelimesine bakalım. Kelimenin kökü bakın nedir? Yapmak.
Fiil kök bir eylem değil mi? Sonra hangi ek var bakın? Tık ek var. İşte o anası mezar dikecekmişteki tık, dık eki. Nedir? Tabi burada T olmuş ses uyumlarına göre. Bu da fiilden isim, yapım eki. Peki isim olan bu kelime kendisinden sonra gelen bir ismi nitelerse ne olur? Sıfat olur. Nasıl? Yaptığı iniş. İniş isim. Nasıl iniş? Bir planörle yaptığı iniş. Mesela yaptığı iş, yaptığı ödev. Mantıklı olarak düşündüğünüzde yaptığı kelimesinden sonra zaten bir isim gelir. Üçüncü ve dördüncü kelimelerde sıfat fiil var. O halde cevabımız ne? D seçeneği. 13. sorumuz. Bu metnin türüyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Şimdi metnimizi az önce okumuştuk. Bu metnin türüyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A seçeneği, her konuda yazılabilen, yazarın anlattıklarını kanıtlamak zorunda kalmadığı, samimi bir dil kullanıp kendisiyle konuşuyormuş gibi yazdığı bir türdür. Bakın kendisiyle konuşmaması yok. Senli benli bir hava yok. Devam edelim. B seçeneği. Gezilen yerlerle ilgili izlenimlerin edebi bir üslupla sunulduğu diye devam etmiş. Bakın gezilen bir yer yok. Bir yer gezilmiyor. Bir gezi yazısı değil bu. Devam edelim. Olayların güncel ve önemli olduğu, toplumun tamamını ya da önemli bir kısmını ilgilendiren nesnel bir anlatıma sahip ve ilgi çekici bir türdür. Evet, bu olabilir. Güncel ve önemli bir olay. Bir uçağın kaza atlatması. Bu olabilir. Bunu düşünüyoruz. Nokta koydum. Yaşanmış veya yaşanması mümkün olayların yer aldığı, olay örgüsü, şahıs kadrosu, yer ve zaman unsurlarının belirtildiği, karakter sayısı sınırlı olan kısa soluklu bir türdür denilmiş. Bakın bu değil. Çünkü olay örgüsü, şahıs kadrosu, yer ve zaman bunda yok. O halde cevabım ne? C seçeneği. 14. sorumuz. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdaki atasözlerinden hangisinin getirilmesi uygun olur? Bakın parçada ne var? Padişaha bir keçi boynuz veriliyor. Tatlı olduğu söyleniyor ama padişah ısırıyor ısırıyor bir türlü tadı gelmiyor. Burada anlatılmak istenen ne? Küçük bir tat için ya da küçük bir menfaat için çok büyük acılara ya da çok büyük çilelere katlanmaya gerek yok. Cevap hangisi oluyor o halde? C şıkkı. Bir dirhem bal için bir çeki odun yenmez. Ufak bir tat için o tattan daha büyük acı veren bir şeyi yemeye gerek yok. 16. soru. Aşağıdaki dizelerden hangisinde farklı bir duygudan söz edilmektedir? Okuyalım dizelerimizi. Akşam oldu mu bir kamyon, bütün dostları alır gider. Bir başına kor, seni ovanın ortasında. Bakın ne var ana duygu burada? Yalnızlık var.
Demek ki teması yalnızlık. Öyle bir ilk yaz ol ki korkut yaprakları. Öyle bir son yaz ol ki tut yaprakları. Sararıp dökülürken güz rüzgarlarında, ardında savrulsunlar unut yaprakları. Sevinçlerinde onlar vardı, hüzünlerinde onlar. Seninle yeşerdiler, seninle soldular. Burada ne var? Yaşamın anlamı var. Yaşamın anlamı yazıyorum. Devam edelim. Bilmezler yalnız yaşamayanlar. Nasıl korku verir sessizlik insana. İnsan nasıl konuşur kendisiyle? Bak, bir cana hasret. Ne var burada yine? Yalnızlık var. Yalnızlık yazıyorum. Paylaşırsa dost paylaşırmış. İnsanın derdini, sevincini. Dost ümidiyle ortalığa düşmeye gör. Hangi kapıyı çalsan kimseler yok. Bakın ne var yine? Yalnızlık var. Yalnızlık. Bakın yazıyorum. O halde hangisi farklı bir duygudan söz ediyor? B şıkkı. Bakın hangi kapıyı açsan kimseler yok. Yalnızlık, yalnız, yalnızlık. Bir başına konmak da yine yalnızlıktır değil mi? Ama B'de öyle bir şey yok. 17. sorumuz. Aşağıdakilerin hangisinde tutmak sözcüğü yay ayraç içinde verilen anlama uygun kullanılmıştır? A seçeneği. Pazardan aldığı meyveleri kucağında tutuyordu. Kucağında ele geçiriyordu diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Yani tutuyordu kelimesi ele geçirmek anlamında bakın kullanılmamıştır. Gece evi soyup kaçmaya çalışan hırsızı bekçi tuttu. Burada tuttu elde bulundurmak değil bakın. Yakalamak. O halde cevabımız bu da değil. Arkadaşları arasında onu kimse sevmemiş, tutmamıştır. Bakın kimse sevmemiş, benimsememiştir anlamı var. Devam ediyorum. Tuttuğum balığı tekrar denize attım. Burada da tutmak, yakalamak anlamında. Yani yakaladığım balığı denize attım diyebilirsiniz. O halde burada da bu anlam yok. Hangisi oldu cevabımız? C şıkkı. 18. sorumuzda bir metnimiz var. Tabii siz videoyu durdurup metni okuyabilirsiniz. Ama ben direkt cevabına geçeceğim. A seçeneği, ilgi çekici konuların ele alındığı, samimi bir üslupla yazılan, yazarın anlattıklarını kanıtlamak zorunda olmadığı ve okuyucuya soru sorularak karşılıklı konuşma havası içinde yazılan bir türdür denilmiş. Bakın okuyucuya soru sormak metinde yok, soru sorulmamış ve samimi bir üslupta ayrıca bulunmuyor. Anlatımın nesnel bir nitelik taşıdığı. Evet, baktığımız zaman verilerden faydalanıldığını görüyoruz. Bilimsel verilerden yararlanılmış mı? Evet. Ele alınan konunun kanıtlanmaya çalışıldığı. Evet. Gazete ve dergilerde yayımlanan bir türdür. Bu olabilir.
Bu olabilir. Devam ediyoruz. C şıkkı. Olayların güncel ve önemli olduğu, toplumun tamamını ya da önemli bir kısmını ilgilendiren nesnel bir anlatıma sahip ve ilgi çekici bir türdür. Bakın bunu nereden eleyebilirdik? Şimdi depremlerden ve tsunami'den söz edilmiş. C seçeneğini incelediğimizde görüyoruz ki olayların güncel. Bakın güncel mi? Deprem güncel bir konu olmayabilir. Değil mi? Çünkü sonuçta her gün deprem olmuyor. D seçeneği her konuda yazılabilen, yazarın anlattıklarını kanıtlamak zorunda kalmadığı, samimi bir dil kullanıp kendisiyle konuşuyormuş gibi yazdığı bir türdür. Bakın okuduğumuz zaman metni neyi görüyoruz? Kendisiyle konuşuyormuş gibi bir samimi üslup bu metinde yok. Peki o halde cevabımız ne oldu? Bakın B seçeneği oldu. Niçin? Anlatım nesnel mi? Evet. Çünkü bakın verilerden faydalanılmış ve nesnel bir anlatım var. Ve kişisel bir yargıya bakın yer verilmemiş. Bilimsel verilerden faydalanılmış mı? Evet. Bakın bilimsel ve tsunami'nin tanımı yapılmış. Depremin tanımı yapılmış. Değişik türlerde olabileceğinden söz edilmiş. Yani konu bilimsel olarak verilerle açıklanmış. Gazete ve dergilerde yayımlanır mı? Evet. Çünkü bu sonuçta bir makaledir ve makale gazete ya da dergilerde yayımlanabilir. Şimdi bir dil bilgisi sorusu çözelim örnek olması için. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde nesne vardır diye sorulmuş. Cümleyi ögelerine doğru ayırmak için önce yüklem bulunur. Yüklemin etken ya da edilgen olduğu tespit edilir. Sonra özne, daha sonra nesne bulunur. Dağ başından duman eksik olmaz. Eksik olmaz, yüklem. Eksik olmayan ne? Duman. Bakın, yüklemde bildirilen işi yapan özne. Nereden eksik olmaz? Dağ başından. Nedir, nerede sorusunun cevabı dolaylı tümleç. Kara haber tez duyulur. Duyulur, yüklem. Duyulan kim ya da ney? Bakın duyulur. Duyan belli mi? Değil. Duyulan ney? Kara haber. Bakın bu ney? Sözde özne. Özne değil. Nasıl duyulur? Tez. Bu da zarf tümleci. Bal bal demekle ağız tatlanmaz. Tatlanmaz, yüklem. Tatlanmayacak olan kim ya da ne? Ağız, özne. Nasıl tatlanmaz? Bal bal demekle. Zarf tümleci. Devam edelim. İyilik eden iyilik bulur.
Bulur, yüklem, kim? İyilik eden, özne. İyilik eden ne bulur? Bakın iyilik bulur. İyilik nedir? Nesne. İşte cevabımız A seçeneği. 23. sorumuz ne diyor? Bazı sözcükler fiilimsi eki almış olmasına rağmen kalıplaşarak bir varlığın veya kavramın adı haline gelirler. Kalıcı isim olurlar. Bunlar fiilimsi olarak kabul edilmezler. Buna göre demiş 4 tane cümle vermiş. Birinci cümlemiz, ülkedeki son durum nedeniyle yurt dışına tüm uçuşlar iptal oldu. Şimdi bakın uçuş yeni bir kavramın adı mı? Uçuşla kastedilen nedir? Havacılıkta, yani uçak yolculuğunda bir yerden bir yere gitme terimi değil mi? Bir terim haline gelmiştir. O halde bu olabilir. İkinci cümle, yanlış yöne giden dolmuşa bindim. Bakın buradaki dolmuştaki muş eki bir sıfat fiildir. Yani dolmuş araba demiyoruz da arabayı attık kullanmıyoruz. Sadece dolmuş olarak kullanıyoruz. Ama bu muş sıfat fiildir. Bakalım bu fiilimsi yeni bir kavramın ismi mi? Evet. Yine ulaşımda insanların bir yerden bir yere giderken bindiği arabanın adı nedir? Dolmuştur. O halde yeni bir kavramın ismi olmuş mu? Olmuş. Bunu da aklımızda tutalım. Olabilir. Davranışların yüzünden sana çok kırılmış. Buradaki mış sizin anası mezar dikecekmiş diye formüle ettiğiniz o formüldeki mış eki değil. Yani kendisinden sonra gelen bir ismi nitelemiyor. Yani kırılmış cam ya da kırılmış kalp demiyoruz. Sadece kırılmış. O halde bu yüklem, eylem zaten. Bu fiilimsi değil. Bunu eledik. Sen onun davranışlarını çok umursama. O yarın unutur. Bakın burada da ma fiilimsi değil yine. Niye? Umursama. Buradaki ma olumsuzluk ekidir. Olumsuz emir. Umursama. Cevabımız ne oldu? 1 ile 2 A şıkkı.